Değerli çay üreticileri, değerli pazarlı çay üreticileri hemşehrilerim, biz Çay Üreticileri Meclisi olarak kurmuş olduğumuz bu birliktelikte çay sezonu başlamadan önce referans çay fiyatını biz halkımızla beraber paylaşıyoruz. Genellikle bizim açıkladığımız fiyatlar, referans fiyatımız çay üreticilerinin genelde mutabık oldukları ortalama bir fiyattır bu. Çay toplama sezonunun başlamasına sayılı günler kaldı. Havaların sıcak geçmesi ve nem oranının artmasıyla birlikte Mayıs ayının ilk haftasıyla birlikte çay toplamaya başlanacak. Üreticilerin sorunsuz bir sezon geçirmesi ve kaygılarımızın giderilmesi gerekmektedir. Bizim sorunlarımız seçim sandığına sığmaz arkadaşlar. Seçim gündemi arasında üreticinin sorunları göz ardı edilmemeli. Boş vaatlerle sorunlarımız geçiştirilmemelidir. Bu sorunlar seçim sonrasına ötelenecek sorunlar değildir. Çay üreticisi memnun edecek bir taban fiyatı talep etmekteyiz. Elbette çay üreticisinin sorunu yalnızca taban fiyatı da değildir. Gübreleme, toplama, satış ve diğer benzeri konularla da uğraşmak zorunda kalıyoruz. Ancak yaş çaya verilen fiyatlar hep sorun olmuş ve beklentilerimizi karşılamamıştır. Bizim Çay Üreticileri Meclisi olarak talep ettiğimiz referans fiyatımız 18 liradır.
Çayda taban 18 TL.
Çayda taban 18 TL. Çayda taban 18 TL. 1923 yılı için üreticiyi hayat pahalılığına karşı koruyacak taban fiyatı 17 artı 1, yani 1 lira destekleme ile birlikte 18 lira kümülatif bir fiyat talep ediyoruz. Üreticimiz bugün 1 ton çay satarak 1 ton gübre alamamaktadır arkadaşlar. Topraklarımız sulu gübreye alıştırıldığı için gübreleme yapamadığımızda ürün verimli olmamaktadır. Gübreleme, toplama, bakım işçiliği, taşıma ve toplama ekipmanları gibi maliyetler hesaplandığında 18 liranın altında verilecek bir fiyat üreticinin beklentilerini karşılamayacaktır. Resmi enflasyonun %90'ların üzerinde olduğu ve gayri resmi enflasyonun da %180'lerin üzerinde olduğu bir ortamda yaş çaya verilen fiyat tüm bu etkenleri göz önünde bulundurularak hesaplanmalıdır. Ayrıca halkın geçim sıkıntısı da dikkate alınmalıdır. Artık yeter diyoruz.
Çay politikasında kalıcı çözümlere ihtiyaç var. Çay taban fiyatı belirlenirken üreticinin talepleri dikkate alınmalıdır. Biz biliyoruz ki özel sektörün insafına terk edilen bir tarım politikası olmaz.
Çayda sömürüye son.
Çayda sömürüye son. Çayda sömürüye son.
Çay Üreticileri Meclisi olarak çay üreticilerinin örgütlenmesini ve taleplerini dile getirmeye devam edeceğiz. İktidarın üretici aleyhine çıkarmaya çalıştığı çayda talan yasası olan çay kanun teklifine karşı çıktık ve kamuoyu oluşturduk. Kanun teklifini geri çektirdik. Ancak mecliste bekletildiğini ve ilk fırsatta da bu kanunun çıkartılacağını biliyoruz. Ancak bu iktidar devam ettiği takdirde tabii ki. Üretici dostlarımıza sesleniyoruz. Birlik olmalı, örgütlenmeliyiz. Bizim birbirimizden başka sığınacağımız limanımız yoktur. Alın terimize sahip çıkmazsak seçimler bittiğinde kaderimize terk edileceğiz. Kısa vadeli çözümlerin değil, uzun vadeli çözümlerin parçası olmalıyız. Bunun için işte tam da bunun için diyoruz örgütlenmeliyiz diye. Çay geleceğimizdir. Çaya ve Çaykur'a sahip çıkmak zorundayız arkadaşlar.
Çaykur halkındır, satılamaz.
Çaykur halkındır, satılamaz. Çaykur halkındır, satılamaz.
Evet, taleplerimizi şöyle bir daha sıralarsak. Bir, taban fiyatı 18 TL olmalı ve bu fiyat özel sektörde bağlayıcı olmalıdır. Burası çok önemli. Gübreden KDV kaldırılmalı ve sübvanse edilmelidir. Çayımız uluslararası fiyat dalgalanmalarına maruz bırakılmamalıdır. Çaykur kesinlikle satılmamalı ve üretici temsiliyetine açılmalıdır. Sözleşmeli tarım üreticiyi özel sektöre muhtaç etmek demektir. Evet, baştan söylediğimiz özel sektöre açılma meselesi sözleşmeli üreticilik tam da bunu ifade etmektedir. Sözleşmeli üreticilik olduğu sürece biz özel sektöre mahkum bırakılacağız. Bizleri seçimden seçime hatırlayanlara, taleplerimizi dikkate almayanlara sandıkta gereken desteği vereceğimizden eminim. Çay bizim, ekmek bizim diyoruz. Çayımıza, ekmeğimize ve Çaykur'a sahip çıkacağız. Çay Üreticileri Meclisi.
Çaykur halkındır, satılamaz.
Çaykur halkındır, satılamaz. Çaykur halkındır, satılamaz.
Çayına, Suyuna, emeğine sahip çık.
Çayına, suyuna, emeğine sahip çık. Çayına, suyuna, emeğine sahip çık.